Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte Inkling Amiibo'sunu inceleyeceğiz. Ee, şunu söyleyeyim. Ben bunu neden aldım diyeceksiniz. Şöylesine doğum günüme, kendi doğum günüme özel kendime bir hediye alayım dedim. Ve bunu aldım. Evet, biraz pahalıya patlı ol, pahalıya patladı olsa da, biraz da tuzlu olsa da aldım kendime. Şunu söyleyeyim, fiyatı bana yaklaşık beş yüz liralık bir fiyata girdim. Evet, gerçekten şu şeye, yani şuna beş yüz lira verdiğimize inanamıyorum. Yani aslında Türkiye'nin şartları böyle. Gerçeklerde bu diğer ülkelerde oldukça ucuz. Ee, bu amiiboları nasıl kullanabileceğimizi anlatayım. İlk olarak bu amiiboların her oyunda farklı özellikleri var. Mesela eğer Splatoon amiibosu alırsanız Splatoon ikide, Splatoon bir, iki ve üçte, tabii üç çıktığında kıyafetler ve Splatoon birde şurada gördüğünüz challenge'ları yapabiliyorsunuz. İlk oyunda tabii. Ee, ikinci oyunda nasıl olduğunu gösterebilirim. İkinci oyunda nasıl olabilir? Onu şöyle göstereyim. Şöyle gösterebilirim. Buradan Splatoon ikide şu kamyonetin arkasında burada Amiibo. Evet, az önce oyun çöktü. Tuhaf. Evet, şimdi tekrar gireceğim. Bir dakika, bir teknik sorun var. Evet, şimdi oyuna tekrar gireceğim. Burada video tekrar keseceğim tabii. Evet, kes, video kesildikten sonra görüşürüz. Evet, tekrar geldim. Umarım oyun çökmez tekrar. Evet, buradan bu sarı kamyonetin arkasında bu Amiibo bölümü var. Buradan Amiibo'ya tıklıyorsunuz. Kırmızı, yani bu hangisi oldu? Sağ kontrolcünüzü Amiibo'nuzu buraya gösterebiliyorsunuz. Şimdi böyle yaptığımda geliyor. Buradan size kıyafet verebiliyor. Buradan siz kendinizi eğer yani normal kendi Amiibo'nun kendi kıyafetiyle yapabiliyorsunuz. Veya kendinizin eklediğinizi, yani kendi eklediğiniz Amiibo'yu, karakteri, renk, kıyafetini buradan ekleyebiliyorsunuz. Mesela benim Amiibo'mdan okul kıyafeti çıktı. Bu arada bu erkeklerde etek çıkmıyor tabii. Erkeklerde pantolonlu olarak geliyor.
Ee, burada neler yapabiliyorsunuz? Mesela eğer amiibo'nuzu şöyle yaparsanız filtre ekliyor size şöyle. Buradan şunla ise kamerayı, kameraya ekleyebiliyorsunuz. Buna basarsanız video çekiyor. Buradan foto çeki, fotoğraf çekebiliyor. Şöyle bir dakika odaklayayım. Buradan şuna basarsanız yerlerini değiştirebilirsiniz. Peki şu tuşlara basarsanız ise mesela ikisini aynı anda basarsam burada sanki selfie çekiyorlarmış gibi gözüküyor. Yukarı basarsam dans ediyorlar. Yana basarsam böyle bir poz veriyorlar. Aşağı basarsam ise konuşuyorlar. Her bölümde farklı. Mesela şu bölümde oturabiliyorlar. Şöyle göstereyim. Mesela bu bölümde de silahlı tutabiliyorlar. Yukarı bastığımda silahı böyle tutabiliyorlar. Böyle yapabiliyorlar. Böyle yapabiliyorlar. Bir de böyle yapabiliyorlar. Oturabiliyorlar bir de. Ee, böyle yapabilirsiniz. Her amiibo farklı. Bu arada şunu söyleyeyim. Buraya kullanabilmek için Splatoon amiibo'nuz olması gerekli. Eğer buraya Mario amiibo'suyla farklı amiibo'larla gelirsiniz, amiibo buraya okur fakat karakter gelmez. Her an mesela Mario Odyssey'de nasıl olabilir diyeceksiniz. Mario Odyssey'de şöyle gösterebilirim. Mario Odyssey'de amiibo'nuzu okutursanız, yani Inkling amiibo'sunu okutursanız size her, her zaman okutursanız hep ya para verecek veya can verecek. Mario Kart sekizde ise şöyle bir şey var. Her amiibo'nun farklı şey var. Mesela Splatoon amiibo'larından birisini Mario Kart'ta kullanırsanız size özel bir kıyafet veriyor ve bu kıyafet şöyle gösterebilirim. Bir dakika, videoyu tekrar kesip geliyorum. Şöyle gösterebilirim. Buradan Mii kısmına geliyorsunuz ve burada okuttuğunuz amiibo'yu buradan kıyafetini alabiliyorsunuz. Mesela bende bu vardı. Hep normal bu. Splatoon amiibo'sunu okutturduğumda, yani Inkling amiibo'sunu okutturduğumda bu amiibo'ya sahip, yani bu kıyafete sahip oldum. Gö- şöyle gösterebilirim. Böyle şık, güzel kıyafet gelebilir. Bunu nereden okutabilirsiniz? Şurada altta Amiibo bölümü var. Burada her Amiibo'nun farklı karakterleri var. Mesela Mario'nun Mario özel, Luigi'nin Luigi özel. Burada da Inkling Amiibo'suna özel gösterebilir. Şimdi göstereyim. Alayım. Okutalım. Ve bunu veriyor.
Mesela Sonic'i okutursanız Sonic şeyi, Pac-Man okutursanız Pac-Man, Mega Man, Mega Man'i okutursanız Mega Man kıyafetini, Animal Crossing karakterlerini okutursanız Animal Crossing seti veriyor. Ee, böyle yapabiliyorsunuz. Yani Inkling ya Amiibo'lar aslında gerçekten işe yarıyor. Fakat Türkiye şartlarında maalesef gereksizce pahalı. Yani bayağı pahalı. Şöyle söyleyeyim. Bu Amiibo beş yüz ila dört yüz liradan Gizala'dan aldım. Şunu söyleyeyim. Eğer e, Almanya'da veya diğer ülkelerde akrabanız varsa ondan Amiibo aldırın veya oyun aldırın. Çünkü şunu söyleyeyim. Türkiye'de oyun fiyatları gerçekten pahalı. Yani eskiden üç yüz liraya alabildiğimiz oyunlara biz pahalı diyorduk. Oo çok pahalı diyorduk. Şimdi bin lira gelince böyle ağzınız açık kalıyor. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, buradan sonra böyle Amiibo'nuzu kullanabilirsiniz. Tabi her zaman okutturduktan sonra kıyafet size geliyor. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.